Merhaba, bunlar Ali ve Ayşe çifti. Onlar bu dönemde evde kalarak çok yemek yedikleri için kilo alıp yağlandılar. Ali ve Ayşe aldıkları kilolardan kurtulmak için ev egzersizlerine başlamaya karar veriyorlar. Ev egzersizleriyle birlikte yağ yakımını hızlandırmak için ürün araştırıyorlar. Araştırma yaparken ProTouch Nutrition markası adı altında satılan içinde yeşil çay, yeşil kahve gibi ödem atıcı etkiye sahip kafein ile enerji veren eşsiz bir formülle ProTouch Big Bang Thermo 3.0 L-Carnitin artı CLA ile tanışıyorlar. Artık egzersizlere başlamadan yarım saat önce kullanıma hazır olan 100 milim sıvı ürünü içmeye başlıyorlar. Müthiş bir enerjiyle egzersizlerini tamamlıyorlar. Her geçen gün etkisini daha fazla hissediyorlar ve yağlardan kurtulup hayallerindeki fit vücuda kavuştukları için çok mutlular.